Alaaddin'im.
Allah!
Alaaddin. Yüzün güldü diye biraz sevinirim. Ama hemen sonra gülüşüne perde iner.
İyiyim gülüm, iyiyim. Ardımda bıraktıklarımı yüreğimde taşırım sanki. Öyle uzaklaşınca unutulmaz ki.
Bilirim. Atanı düşünürsün ha.
Öyle ya. Hayal kırıklığına uğrattım onu.
Demek öyle. Koskoca medreseli Alaaddin Ali Bey hanesinden yeni ayrılmış talebeye döndü ha. Ne edelim? Geri mi dönelim? Vallahi sen dönersen ben dönerim Alaaddin.
Bak hele.
Ha.
Bugün yeni hayatımızın ilk günüdür hatun. Gayrı bu yolun dönüşü yoktur.
İyi madem. Çıktık bir kere yola gideceğiz.
Hileci hatun.
Hı.
Tek bir lafınla dahi önü sonu bilinmez bir yola çıkarsın. Hiç mi kızmazsın bana?
Alaaddin'im, yolun sonu ister uçurum olsun, ister kordan ataş. Ben seninle yine de o yolu yürürüm.
Öyle dersin he mi?
Öyle.
Yani o kadar sevdalandın bana he mi?
Alaaddin. Ay papatya. Senin canın yarış ister yine ha? Hı? İyi iyi. Sen şu yolun tozunu bir yut da aklın başına gelsin medreseli.
Öyle mi?
Öyle. Haydi.
İyi öyle olsun Hileci Hatun. Şimdi ben sana göstereceğim, hiç merak etmez.
He göstereceğim.
Kim hızlıymış görelim.
Haydi! Yavaşlamışsın ha medreseli. İyi iyi. Aklın başına gelmiştir.
Sen insanda akıl mı bırakırsın be hatun?
Anlamadım Alaaddin.
Yani senin yanında aklım başımdan gider ya, onu demek istedim ya.
Ha. Yok. Bu sözlerinle yenilgini unutturamazsın. İmkanı yok unutmam Alaaddin.
İyi iyi. Şimdilik tadını çıkar. Bak bakalım ben sana bir daha yenilecek miyim?
Ha sen kendin yenildin ha?
<laughs> Ben yenildim tabii. Peşimizde birileri var.
Nasıl? Kim?
Bilmezim. Ama obadan beri peşimizde olmalılar. Bizi ne bekler kestiremem. Evvel atlatmanın yolunu bulacağız. Sen peşime düşesin haydi. Haydi.
Hayır.
Yine ne istersiniz ha? Kalleş köpekler. Ne diyor çıktınız yine karşımıza? Hocam, hocam ben bunları bilirim. Cehennem zebanisi bunlar. Kaç kurtar kendini haydi.
Asla seni bunlarla yalnız bırakmam Alaaddin.
Gelin hele. Hele gelin ha. Hele gelin. Hele gelin. Hocam dikkatli olasın. Hocam.
Alaaddin.
Aşağılık köpekler.
Hadi.
Hala. Hocam, hocam. Dokunma.
Alaaddin!
Bırak derim dokunma. Dokunma derim sana.
Bırak!
Bırak.
Alaaddin!